Tabii ki. Bunu bir sokmayı dener misiniz içine? Dene bakalım. Sok bakalım içine. Giriyor mu?
Girmiyor.
Girmiyor mu?
Evet.
Sen de dene Kerem. Sen sok bir de. Sok bakalım içine. Bastır, bastır, bastır.
Hayır.
Olmadı mı? Şimdi durun bakalım. Şimdi balonu kaldırın bakayım. Kalkıyor mu?
Kalkmıyor.
Dene sen de Kerem. Balonu kaldır bakalım.
Kalkmıyor.
Kalkmıyor mu balon? Oo.
Ben bunu içine koyacağım.
Hop.